Bilim Kurulu iki doz BioNTech aşı olanlara yeni bir hatırlatma dozu yapılmasına karar vermişti. Bu kararı almıştı. Dün paylaşmıştık sizlerle. Tabii bir öncelik sırası var. Aşı önceliği ilk etapta altmış yaş üzerinde. Bu grubu on sekiz altmış yaş arası kronik hastalar ve sağlık çalışanları izleyecek. Sırası gelenler randevusunu alıp hastanelere gitmeye başladı bile.
Üçüncü doz oluyorum.
Yapıyorum aşınızı.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Bu kadar mıydı?
Evet, bu kadar.
Ya kızım yani <laughs> hiçbir şey de yokmuş.
E, mutlaka herkesin olması lazım. Mutlaka.
Bilim Kurulu'nun gündem konusu bu madde olacak.
Gündemi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca açıklamıştı. Koronavirüs Bilim Kurulu üçüncü doz kararını vermek için toplandı. BioNTech aşısı olup ikinci dozun üzerinden altı ay geçenler üçüncü doz aşı olabilecek.
Üçüncü doz uygulamasının başlamasıyla birlikte sağlık kuruluşları yeniden hareketlendi. Günün ilk ışıklarından itibaren randevusunu alanlar hastanelere koştu.
Ben annemi Kasım iki bin yirmide Covid'den kaybettim. Ne yazık ki aşıya yetişemediler. Annemin yaşadığı acıları, e, yoğun bakımdaki sürecini e, hatırladıkça gerçekten aşı çok önemli.
İlk etapta altmış yaş üzeri, on sekiz altmış yaş arası kronik hastalıkları olanlar ve sağlık çalışanları gibi riskli meslek grupları için e-nabız uygulamasında randevular açıldı.
Bir oğlumu ikna edemedik. Torunlarım, çocuklarım falan. Niyeyse olmuyor, korkuyor.
Hastaneler üçüncü doz aşı olmak isteyenlerle dolup taştı. Karar tam da İstanbul'un risk haritası kırmızıya döndüğünde alındı. İstanbul'da vaka sayısı yüz bin kişide iki yüz doksan altı virgül seksen dörde yükseldi. Bu da haftalık on altı bin, günlükse iki bin üç yüz yeni vaka demek.
Alınan tüm önlemlere rağmen koronavirüsle mücadele konusunda maalesef istenilen seviyede değiliz. Sebebi ise bilinçsiz vatandaşlarımızın tavrı. Haritada işte tam da bu noktada kıpkırmızı İstanbul Fatih'teyiz ve manzara maalesef kızarmaya devam ediyor.
Hasta oldukları halde, karantinada oldukları halde karantina edilip marketlere gidiyorlar, arabalara gidiyorlar. Birebir biz şahit olduk yani.
Maske takınca bunalıyorlar genelde, böyle aşı olmamız gerekiyor mesela.